Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Nihat Doğan'dan Alişan'a gönderme. Nihat Doğan Alişan için Alişan ne zaman evlendi, çocuğu ne zaman oldu? Evlilikten yedi ay sonra çocuk oldu. Alişan'ı kınıyorum. Bırakın bu işleri. İmam nikahı mı oldu? Hayır, düğünden bir gün önce Nihat Hatipoğlu yaptı. Alişan'ı kınıyorum. Buse buna sessiz kalırsa Buse'yi de kınıyorum. Kumar oynarsınız, onu yaparsınız, bunu yaparsınız, yalarsınız, yutarsınız. İş popülize gelince karım onu yapmaz, bunu yapmaz. Halit Ergenç'in hanımı Bergüzar Korel dizilerde öpüşmüyordu mu? Peki Bergüzar Korel öpüşünce kötü kadın mı oldu? Dünyanın en onurlu, en güzel annesi. Üçüncü çocuğunu doğurdu. Şimdi Halit Ergenç şey mi oldu, boynuz mu oldu ifadelerini kullandı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.